Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün yapacağımız işlem, eşlerin bir araya gelmesi için yapacak olan bir işlemdir. Bu işlem, eşleri bir araya getirip 20-25 günlük süreçte bütün problemi sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken, nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı Evinizin etrafında bir toprağı gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana whatsapp üzerine ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem tutsak etme büyüsü yapıldıysa size bunu bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün ve kısa sürede bu kağıdın içinde olumlu sonuç göreceksinizdir. Şimdi bu yaptığımız işlem öncelikle bir ekran görüntüsü. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıyorsunuz. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.